Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılım videosu çekeceğim. Ama ve lakin öyle böyle kutu açılımı değil. UC'siz kutu açılımı açacağız. 107.000 tane BP'm var. Bunlarla açacağız böyle. 107.000 tane var. Bakalım neler çıkacağız. Hadi başlayalım. Açtım ilkini. Geçe bastım. Atlet çıktı. Geç. Bakalım ne çıkacak. Etek çıkmasını istiyorum. Ne yapayım? En önemlisi oldu. Geç demedim. Hadi bakalım ne çıktı. İyi. 2800 değer mi? Değer gibi. Attık. Bir daha basmayacağım. Geçe basmayacağım arkadaşlar. Bakalım. Çıkacak mı? Ah be. Ama etek çıksın abi. Git. İşte etek çıksın ya. Ne olacak? Ve güzel bir şey çıksın. Erkeğe çıksın fark etmez. Hadi. Ay, gel 5000 bak 5000 gidiyor bak 5000 bak. Geç. Bastım olmadı. 7000. Geç. Bir daha geç. Geç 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 geç. Lan güzel bir şey çıksın. Geçtim güzel güzel çık çık. Bum. Hadi etek hadi etek. Gidiyorum. Çıkmazsa gidiyorum. Çıkmazsa gidiyorum. Çıkmazsa gidiyorum. Bak çık. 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 Ya çıkmadı be. Çık hadi. Çık. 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 Ya çıksana. Bak boşa gidiyor. Bak BP'ler boşa gidiyor. Gitmesin o BP'ler boşa bak. Gitmesinler abicim ya. Hadi. Arkadaş çıkmıyor. Maalesef çıkmıyor. Çıkmıyor. Bu arada kutu açım videosu da ben bir tane daha paylaşacağım akşam. Kuzenlerimle oynayacağım, haberiniz olsun. Hadi ya. Hadi. Arkadaşlar şu çıktı. Ya olmadı böyle ama bak olmaz ki böyle. Olmaz, çıkmazsan olmaz olmaz. Bak o çıkacak. Çık ya. Bak bir dakika tamam diyorum. Bak 8000 son bir tane çık. Son. Bundan şu çıkmazsa gidiyorum. Hadi gittim. Açtım. Çıkıyor. Bakın iyi izleyin, çıkıyor.
Ulan çıkmadın ya. Bir şey demiyorum ben sana. Ben sana bir şey demiyorum. Ben sana hiçbir şey demiyorum ya. Gram gram bir şey demiyorum. Gram. Neyse bakın şurada neler varmış. Oyuna yeni güncelleme geldi. Bir bekleyin bir dakika. Bakın oyuna neler gelmiş. Ha şunları da alayım bu arada. Bunları alın. Arkadaşlar bunları kaçırmayın, alın. Şekerleri de alıyorum. Burada da ne var? Şunu bir çevirelim biz. Bunu al önce. Sen şunu verebilirim diyordum. Yok, ben şunu şuraya aldım. 20 tane daha aldım. Şimdi burada günlük giriş. Bunları alıp bana popülerlik atabilirsiniz isterseniz. Ya atın yani. Bunları atıyorsun, yok. Burada bir şey yok. Burada da bir şey. Burada hiçbir şey yok. Burada da bir şey yok. Metro Royale'e gel. Bu ne ya? Anlamadım. Neyse bakın şuraya bir dakika. Gene aynı yer burası. Diyor. Geri dönüş buraya. Ben şunu istiyorum. Tamam. Tamam, buradan bunu aldım. Böyle gidip de yapabilirsiniz. Burada ne var? Ha, şunu 50 buradan geldi. Buradan geldi. Hemen şuradan. Aldım. Evet arkadaşlar. Hem gördüğünüz gibi şunlar geldi. Oo, bir sürü şey geldi. DPS dur bir dakika şurada. DPS şey gelmiş. Ben bunlar çıkmış. Ayakkabı. Evet, bir tane de kutu biriktirmiş miyim? Evet, buradan bir tane biriktirmişim. Bunu da açalım. Biriktir. Hemen açalım. Burada başka ne var? Burada bu kullan dedim. Çıksın ya arkadaşlar, dua edin çıksın. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Çıkmadı ulan. 170 tane var, açabiliyor muyum? Yok, dur bekle, o değil. Şunu açabiliyorum değil mi? Yok, bunu da açamıyorum. Neyse arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Çok güzel kutular açtık. Çıkmadı. Bu beleş kutu sezonuna girecek diye düşünüyorum. Yani çünkü şimdi beleş kutu açtık. Yakınlarda da UC ile kutu açarız arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinize bay bay.